ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine deyip diyemeyeceğine hiçbir şey ne değer, ne kim, kim, kimse kimse dinle, ne bir şey anlatabilirsin, ne dinleyen olur. Jamura Kuay. Jamura Kuay. Jamura Kuay.

Bayanlar haksızlık yapıyor musunuz? Yok canım hiç olur mu? Bayanlar güldürme çiçektir. Bunlar sözlerde geçiyor genelde uygulanıyor mu? Yok yok uygulanmaz. Eşinize yılda kaç kere çiçek al alıyorsunuz? İnanın eşime yılda ben hiç götürmemişim. Nasıl sınavınız? On numara. Evet. Kolaydı yani. Tabii ya çalıştım. Gerekeni yaptım. Baktım. Evde baktım sadece. Attım hafızaya. Beyin bedava. Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım? Baktım. Karşıma çıktı hepsini yaptım. Bu kadar. Hoş Hoş olsun. olsun. Bugün bir arkadaş anlattı. Çok hoşuma gitti. Bir Laz fıkrası anlattı. Laz hep diyormuş ki çevresine. Ben bak hastayım. Ben hastayım. Ben hastayım diyormuş. Kimse dinlemiyormuş kendisini. Ben hastayım, ben öleceğim, bana bakın filan. Sonra demiş, ben ölürsem mezar taşıma böyle yazın demiş. Mezar taşına yazmışlar. Demiş, ben hastayım dedim, dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? <laughs> He? Yani bizim lazım mezar taşında öyle yazıyormuş. Ben hastayım dedim, dedim bana inanmadınız. Ne oldu şimdi? Gördünüz mü? Biz ne bileyim görmedik ya abi biz sizi. Siz siz Sen kendi hastalığından mı uğraştın? Bir de elini çizdiğinden mi yanlıcam ben? Tamam elini ağır yapayım komiserim ya. Sen yetkili bir abiye benziyorsun. Gülün abi gülün. Açın kapıyı. <laughs> ve aradan aylar geçti. Polis yine aynı mahallede aynı apartmanın önündeydi. Değişen bir şey yoktu. Görüntüler ve yaşananlar aynıydı.

Sağır, sus, sabah, Okuyorum ayır. ben ya nasıl bağırıyorsun? Yeni kalktık Babam keser alın diye benim ya. Kapıya Söyleyeceksin İdris amca yatıyor. Sokakta kalıyor yatıyor. Arkadaşlarının da kalıyor? Ne, neler söyleyeceksin? İşte yardım edelim sahip çıkalım. <laughs> Peki ne zaman oldu bu olay? Cuma günü. Nasıl oldu? Mumdan çıkmış yangın. Dede başkanım. Evet bir daha. Size sahip sesleniyorum. Sahip çıkalım dedeye. <gülüyor> <gülüyor> Sokaklarda yatıyor. <laughs> Ulan hep beni buluyor her <laughs> şeyde. <laughs> <laughs> Dede, dedeciğim. <laughs> Ulan beni buluyor vallahi billahi ya. Sen <laughs> Seçme mi geliyorsun? Ne oluyorsunuz? <laughs> Bir daha söyle hadi. Dedeye sahip çıkarım. Komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor. <laughs> Sokaklarda yatıyor yazık. Siz kim oluyorsunuz? Komşusu oluyorum. Hmm. <gülüyor> <gülüyor> людей для такой музыки. Очень мало. А очень. очень мало народу, мадам. А очень. Беспотовая музыка. На самом деле, очень плохая музыка. А зачем вы пришли сюда? Я думал, намного будет, намного лучше будет это все. И очень плохая музыка, просто очень плохая музыка. Я думал, намного лучше это все будет. Сколько раз сюда ходил, было намного лучше, но на этот раз как-то не удалось. Во-первых, народу, мама, музыка не очень. А что за направление? А? Что за направление? Направление? Какое направление? Что за направление музыки? Kapatmanız gereken bir şey. Özgürlükleri kısıtlıyorlar. <laughs> Özgürlükleri kısıtlıyorlar Efendim? Ne oluyor? Press TV. Bu. Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu. Tamam mı? Şimdi mesela türban olayını çok karıştırdılar. Ha, aralarında bir fark kaldı. O farkla çok güzel oldu. Mesela herkesin hayatına kimse karışamaz. Ha, nasıl karışamaz? Ben bu şekil yenirim. Bu bayağı şu şekil giyinir, şu şekil giyinir. Ha hiç kimse kimseye karışma bir hakkı yok. Özgürlüğü bidir. Ha başörtü kurban olduğum ya Resulallah'tan gelebilir ama lakin ki öyle değildir. Yani yorumlamam bu kadar. Hadi el işte. Ekran başındakiler Fox TV'de işte Konya'dan Altılar Köyü'nden Kasım huzurlarınızda. Bir dakika. Başladın mı? Başla. Lai mali politico, rai shalli mali politico, lai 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 lai, lai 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 lai, mama mama sama mama, loi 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 loi. Bir şey söyleyeceğim, bu senin besten mi? Ben kendi bestem. De, bir de ahirete iki tane bestem daha var. Onları ilerleyen dakikalarda e, alacağım. Dakika sen Ama sen. bu beste gerçekten nasıl geldi ilham? Vallahi ben kendi kendime... Tuvalette mi yaptın bu besteyi? Yok. <laughs> Nerede? Kendi kendime gel, yani... Yani o... tarlada mı? Tarlada mı yaptın? Vallahi bilmiyorum. Ya ezberlemişim yani. Birden bire geldi. Ee, ezberlemişim. Nece oluyor bu? İngilizce mi? Vallahi ben de bilmiyorum <laughs> da, öyle öyle biliyorum. <laughs> Şurada bir tren geçiyor ki... Heh. Söyledim. Ha, çok güzel bir şarkı bak. Şurada bir tren geçiyor ki... ...trene bakıyorum ki... ...tren üzerinde bir yazı yazıyor ki... ...o da Doğu Ekspres'miş ki... ...tren içinde bir güzel var ki... ...ama ben güzeli tanımıyorum ki... ...ben de mahsus trene biniyorum ki... ...ondan sonra Haydar İstanbul Haydarpaşa'da iniyoruz ki... ...ben de mahsus kendimi... ...ben de mahsus kendimi bir köşeye giriyorum ki masa tanışmak için ki ondan sonra bu da trende iniyor ben de iniyorum ki kendimi masa değdiriyorum diyor ki önüne baksana diyor. Çok... Merhaba. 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 Milli takım nasıl buldun? Çok iyi buldum. Sizce evet, Beşiktaş güzel ya. Yani. Tamam, Gerçekten tamam. Beşiktaş'ı seviyorum. Güzel ya. Yani her zaman da yani devamlı da Beşiktaş'ı şey yapıyorum ben. Evet. Beşiktaş evet. değil milli takım yani. Türk milli takımını soruyoruz. Evet. Türk milli takımının Yunanistan ve Norveç oynamış olduğu maçlarda nasıl buldunuz? Çok iyi. Çok iyi. Gerçekten güzel oldu. Gerçekten güzel. Oldu. Sizce milli takım gruptan çıkar mı? Çıkmaz. Herkes, Herkes tabi gibi. tabi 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 bu insanlar birlikte tabi, tabi, ibadetlerini de anadanda yapabilir. Peki efendim teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim.